Ses de var. iki buçuk eksen takım yolları yüzey tıraşlama operasyonuyla devam ediyoruz. Kütüğümüzü oluşturduk. Üstte payımız var, sağda solda payımız var. Önce facemill yapacağız. Yani yüzey tıraşlama. Şu görseli kaldırıyorum şuradan. Buradan kaldırdım. Makine tipimi seçtim. Kütük ayarımı yaptım. Buradan alın yüzey diyorum arkadaşlar. Alın yüzeye bastıktan sonra burada çıkan pencerede iki tane seçenek var burada arkadaşlar. Katı ve tel kafes. Tel kafes dediği olay şu. Kendim bir alan oluşturduğumda kapatıyorum takım yolunu. Gelip buradan taptan üstten bakıyorum. İşte tel kafesten geldim. Buradan tüm kenarları eğri diyerek buranın eğrisini çıkartabilirim. Yani ne yapmış oluyorum? Convert yapmış oluyorum burada. Bastığımda şu şekilde sınırını çıkartmış oluyorum. Okey diyorum. Yani bu çizgiden de takım yolunu seçebilirim. Katı unsurdan da takım yolunu seçebilirim. Şöyle takım yolları, alın yüzey. Bakın burası tel kafes bölümü. Gelip katıdan seçim yaptırmaz bu bana. Katıdan hiçbir elemanın seçimine izin vermez. Çizgiden seçim yapmamızı sağlar. Direkt buradan çizgiden de seçimimi yapabilirim. Ama elimde katı bir eleman varsa ve seçebileceğim bir çerçeve şeklinde bir eleman varsa bunu yapmama hiç gerek yok. Kapatıyorum. Buradan katı bölümünden, yani solid bölümünden gelip burada da seçim unsurlarımız var. Biraz bunlardan bahsedeyim. Burada kenar var, döngü var, yüzey var, kısmı döngü var. Burada dış açık kenarlar, dış ortak kenarlar, oyuklar ve çıkıntılar. Yani dişi erkek gibi. Şöyle düşünün. Buradan geldim. Tek tek de seçim yapabiliyorum. Mesela ben buradan sınır seçeceğim kendime. Bastım. Şuradan sonrakiler diyerek takip ettirebilirim yolumu. Sadece şu alanda da çalıştırabilirim yani. Üç köşe seçip de çalıştırabilirim. Veya kapalı bir alan seçeceksem buradan döngü diyerek mouse'umu yukarı aşağı yaptığımda burayı da seçebilirim normalde. Hafif yukarı kaydırdığımda bu alanda seçebilirim. Burada önemli olan şey bizim için alan. Sonuç itibariyle bir yüzey tıraşlama yapacağız. Bu alan içerisinde çalıştıracağız. Yani seçimimiz burada döngü olacak. Diğerlerini de kullanacağız. Geleceğim onlara da. Döngüyü seçtim. OK diyorum. Artık C A M sayfam açıldı burada. Yüzey temizleme olarak zaten devam ediyorum. Şurayı aşağı kadar dolduracağız. Takım diyorum. Burada açılan sayfada bu beyaz bölümde montaj adı, takım adı yazılan yerde sağ tuş yapıp takım oluştur diyebilirim. Kütüphaneden takım seç diyebilirim. Ama öncesinde tabii ki mevcut takımlarımızı kütüphaneye kaydedip oradan çağırmamız lazım. Yani bir kütüphane oluşturmamız lazım. Takım oluştur diyorum ben. Şu an yeni takım oluşturuyorum. Her oluşturduğum takımı kütüphaneye de kaydedebilirim sonrasında. Burada takım tiplerimiz geliyor. Düz freze, köşe üstü freze, küre, yüzey frezesi. Burada önemli olan şey bizim için çap, yüzey frezesi olarak da tanıtabiliriz. Yüz frezesi olarak, düz freze olarak tanıtabiliriz. Düzden seçtim. Geldim buradan dedim ki altmış üçlük. Burası kesici takım çapım. Direkt çapımı yazdım altmış üç.
Takımın toplamdaki uzunluğu zaten yanında görselleri veriyor. Bakın kesme boyu, toplam uzunluğu, omuz sap uzunluğu, yani elmas ucuyla şaft arasındaki uzunluk, elmas şey elmasla e, şaft arasındaki çap, burası da şaftın çapı, yani pensin veya tutucunun içinde kalan kısım. Burada takımımızı düz olarak tanıtabiliriz. Pahlı frez olarak tanıtabiliriz. Köşe radüslü frez olarak tanıtabiliriz. Direkt küre olarak tanıtabiliriz. Ben buradan köşe radüslü bir frez olarak tanıtacağım. altmış üçlük A P K T on altı olsun ağzında. Köşe radüsü de sıfır sekiz olsun. Yani kesme ağzım on altı, köşe radüsüm sıfır sekiz. Bunları birebir tanıtmak zorunda mıyız iki buçuk eksende? Değiliz. Yani direkt çapı yazıp geçebiliriz aslında. Eğer kütüphaneye kaydedeceksek bir kere düzgün oluşturup direkt kütüphaneye kaydedebiliriz. İleri dedim. Burada gelen sayfamız takım No bir, takımın magazindeki yeri, boy offset'i G kırk üç yani H değeri, boy telafisi, çap offset'i G kırk bir, G kırk iki yani takımın çaptaki aşımı. Direkt buradaki bir numaradaki aşınmaya görerek devam eder. Magazin No genelde şemsiye tipi değil de A T C tipi olan tezgahlarda bir numara üçte kalıyor, dörtte kalıyor gibi karışık geldiğinde buraya yazabiliriz. Bu postu etkilemiyor. O yüzden buraya hiçbir şey yazmamıza gerek yok. Aşağıdaki C S kesme hızı, yani takım kutularının üzerinde yazar normalde. Şöyle bir görsel açarsak A P K T takım kutusu diye yazalım. Şuradaki değerler. Şurada çıkan değerler işte kesme hızı V C var burada. F Z var ve A P var. Yani dalma hızı, ilerleme diş ve kesme hızı. Direkt buradaki değerlere göre yazdığımızda Mastercam otomatik olarak devir ilerlemeye atıyor. Burada görselde ne vermiş? Tabi malzemeye göre stil, işte paslanmaz, çelik diye devam ediyor. Burada yetmiş ile yüz altmış arası vermiş. Bir de yetmiş ile iki yüz arası. Yazalım mesela. Direkt devir ilerlemeyi de yazabiliriz. Ben dedim ki iki yüz dedim. Elmas başına düşen pasoyu da onda iki olarak yazdığımda kaç ağızlı olduğunu da buraya yazıyorum. Dedim ki altı ağızlı. Bakın direkt devir ve ilerlemeyi otomatik olarak oradaki değerlere göre çıkartıyor. Veya direkt buradan iş hızına devir yazabilirsiniz. Ben derim ki sekiz yüz devir verdim. İlerleme hızım da bin. bin diye verdim. Devam ediyorum. Finish dedim. Tutucu. Buradan tutucumu gelip kütüphaneye aç diyerek burada tutucu tiplerimiz var. B T otuz, B T kırk, B T elli, H S K diye devam ediyor. Buradan ben B T kırk milimetreyi seçtim. Buradaki çaplar sıfır sıfır yirmi, sıfır sıfır yirmi beş, bunların hepsi pens çapı R yirmi, R yirmi beş, R otuz iki, R kırk diye devam ediyor. Eğer elimizde farklı bir tutucu varsa buradan yeni tutucu oluştur deyip elimize kumpas alıp buradan tutucumuzun ölçülerini yazarak işte elliye aşağıdaki çap, şey uzunluğu da elli ile elli olsun. elli ile elli arası, yüksekliği de yüz elli olsun.
Veya altmış beş yapalım. Veya aşağıdaki çapı elli değil kırk beş. Direkt konik olarak da kafa oluşturabiliriz. Buna segment ekleyerek devam ettirebiliriz. Burası otuz beş olsun. Aşağısı yirmi beş olsun. Uzunluğu kırk olsun gibi. Kendimiz de tutucu oluşturabiliyoruz ve bu tutucuyu da direkt kütüphaneye kaydedebiliyoruz. Ben şu anda kapattım. Standart bir kafa seçeceğim buradan. bin beş yüzlük. Şöyle rulmanlı bir kafa olarak gösterdim. Kesme parametrelerine geçiş yapıyorum. Burada frezeleme stili tek yönde değil, sürekli kesme yönünde çalışıyor. Yani keser, kalkar, keser, kalkar. Zikzak sürekli talaş üzerinde hareket eder. Dönerken de keser, giderken yani saat yönünde de keser, saat yönünün ters yönünde de kesim yapar. Sonra bir geçiş dediğimiz olay G kırk, yani te-, çap telafisi iptal olarak çalışıyor. Yani direkt orta merkezi görüyor. Şimdi kullandığım takım altmış üçlük, tıraşladığım malzemede ellilik bir alan var. Direkt orta merkezinden geçiş yap diyebiliyoruz. Yani yanal paso izi bırakmadan direkt merkezinden geçiş yapacak. Aslında bir nevi finish olarak da düşünebiliriz. Bir de dinamik dediğimiz olay var. Dinamik olayı da nedir? Hemen şuradan bir video açacak olursak C N C dinamik işleme diye yazalım. Yani takımın zırhıyla işleme. Bunu YouTube'a yazalım. Mesela şurada bir parçamız var. Yani direkt takımın zırhını kullanarak şu şekilde. Tabi bunu yüzey tıraşlama olarak da kullanabiliriz. Direkt yüzeyi de direkt boyda girerek parmak frezeyle işleyebiliriz. Biz bunu kabada kullanacağız. Şimdi normal bir tarama kafası kullanacağım. Bu dinamiği aldığımda alanları otomatik olarak kendi belirliyor stoğa göre. Yani benim herhangi bir şey yazmama gerek yok. Diğerinde kendim belirleyeceğim. Zikzak dedim. Enine üst üste binme mesafesi dediği olay şöyle. Tezgahım lineer hareketlerini x ekseninde yap- yapıyorsa, yani geçişleri x ekseninde hareket ettiriyorsa y ekseninden çıktığı mesafe. Yani benim stok değerlerim ben on milimetre gibi bir fazlalık verdim. Buraya direkt şey diyebilirim, on iki milimetre çıksın. Burası milimetrik, burası yüzdelik. Yani takımı yarı çapını dışarı çıkartmıyorum. Y ekseninden on iki milimetre dışarı çıkacak maksimum. X'teki döneceği boy takımı komple çıkartıp dışarıdan dönüyor. Bu değer bu şekilde kalabilir. Oynamamıza gerek yok. Yaklaşma mesafemi de on iki milim yazıyorum. Yani G sıfırla hızlı gelsin diyorum. Sonra G bire geçsin diyorum. Çıkış mesafemi de on iki milimetre yazdım. Yanal posumu da buradan altmış üçlük bir takım kullandım. R sıfır sekiz bir nokta altı düştü. altmış altmış yanal posu yapsın. Yani takımın yüzde doksan beşini kullanmış oluyorum. Burada işleme açısını değiştirebilirim. Yani yüzey tıraşlamayı doksan derece yapıp hareketlerimi Y eksenine alabilirim. kırk beş derece deyip kırk beş dereceye alabilirim. Buradaki açıya işlem açısı yazabiliriz. Pasolar arası hareket doğrusal olduğu zaman keskin geçiş yapar dönüşlerde. Yüksek hız dönüşlerinde high speed dönüş yapar. Yani yuvarlatarak dönüş yapar.
Zeminde bırak, pay bırakmak istiyorsak buraya direkt pay değerini yazabiliriz. İşte onda bir zeminde pay kalsın deyip bir sonraki operasyona pay bırakabiliriz. Ben sıfır deyip geçiyorum. Kesme derinliğine gelip buradan kaç kaç keseceğini soruyor. bir bir kessin diyorum. Son bir pasoyu, onda birlik pasoyu finish geçiş olarak yapsın. Yani bir kere de geçsin diyorum. Daha doğrusu şöyle bir kere de onda bir pasoyu veya onda iki pasoyu bir kere de geçiş yapacak. Yani bir pasoyu onda sekiz alacak. Buna pay bırakacak. Takımı kaldırmadan geç diyorum burada. Yani tekrardan güvenlik mesafesine kalkmayacak. Olduğu yerden aşağı inecek. Bağlama parametrelerine geçiş yaptığımız zaman güvenlik Z mesafesi dediği tezgahın boştaki hareketlerde kullandığı Z yüksekliği. Yani elli milimetre kullanıyor. Bunu tabi papucumuz vesaire bir şey varsa ona göre ölçüp oradaki değeri buraya yazabiliriz. Geri kaçmalarım, buradaki mutlak eklemeli dediği olay mutlak değer G doksan, eklemeli olay G doksan bir. Yani bulunduğum noktadan hesapla, sürekli güvenlik Z mesafesine kalk demek geri kaçmada. Ben bunu geri kaçma kullanmayacağım diyorum. Zaten yüzey tıraşlama yaptığım için herhangi bir geri kaçma kullanmayacağım. on milimetre fazlalık vermiş yüzeyde. Otomatik olarak görüyor. Bunları mutluğa alıyorum ama on milimetre. Yüzeydeki pasoyu da on buçuğa kadar hızlı gelsin diyorum tezgahım. Sonra G bire başlasın. İneceğim derinliği de sıfır olarak belirledim. Buradan soğutma sıvımı açıyorum. Bor yağı, float, mist, hava, tritol, hava.
Havaya açabiliyoruz mu?
Şey, takım içi soğutma.
Ha. Takım normal ekstra hava var ya, onu açabiliyoruz mu?
Açabiliyorsun. M yedi.
Emedi mi o?
Aynen. Onu direkt posta basıyor zaten. on dedim. OK dedim. Buradan şöyle direkt yüzey tıraşlama işlemini gerçekleştirmiş olduk.
Denedim mi o? Emedi.
Bunu katı simülasyonda da görebiliriz. Buradaki simülasyonda da görebiliriz. Nereden görüyoruz bunları? Buradaki bölüm simülasyon bölümümüz şu ikisinden oluşuyor. Şurası Black plot, yani seçilen operasyonun takım yolunun canlı gösterim. Direkt buradaki simülasyonumuzu gösterir arkadaşlar. Şöyle. Şuradan hızını ayarlayabiliriz simülasyonumuzun. Şöyle ortadan biraz aşağı aldım. Şöyle. Bakın şöyle hatta right'tan da bakalım. İlk pozisyonu alıyorum. Biraz yavaşlatayım şunu. Evet bakın şuradan çıktığım mesafe vermiş olduğum mesafe kadar. Yani takımın merkezini çıkartmadım fazla vakit kaybı olmasın diye. Buradan kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıdan başlamış sanki. Bakalım buna.
Ama öyle biz artık da on birden başladı ya.
Ha, bir saniye. Bizim yüzeydeki posomuz kaç milimetreydi acaba? on mu vermiştik? Böyle bir şey vermiştik. Bakalım.
Tamamdır. Şu an bir stoğumuza bakalım. altmışmış, elli üç, altmış tabii. Aynen o kadar on milim yok.
yedi milim falan var.
Aynen yedi milimetre falan.
altı nokta sıfır beş.
Aynen. Buradan işte altı buçuktan başlasın.
Ama kesime başladığında bile ondan başlıyor ki.
Orayı da altı buçuk şey on değil şey yaparız.
altı buçuk.
Ee, bu da altı buçuk olsun. Zaten dışarıdan başlıyor. Sıkıntı yok. Direkt şöyle tıraşlama işlemimizi gerçekleştirdik. Bunu katı simülasyonları buradan görebiliriz. Şuradaki bölüm katı simülasyon bölümümüz. Bastığımda buradan kütük halini görebiliriz parçanın. Şöyle üstten bakalım. Bakın şu şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyor. Yüzey tıraşlama işlemimiz bu şekilde. Yani dediğim gibi farklı derecelerde de çalıştırabilirim. Kesme parametrelerine giriş yaptığımda doksana göre çalış dediğimde şuraya doksan yazdığımda bu sefer hareketlerimi Y eksenine göre yapacak. Tekrardan hesaplatıyorum şöyle. kırk beş dediğimde kırk beşe göre yapacak. İstediğim derecede çalıştırabilirim. Şu şekilde. sıfır diyorum ve operasyonumu yüzey tıraşlama işlemimi sonlandırmış oluyorum.